bin dokuz yüz altmışlı yıllar. Elazığ Akıl Hastanesi'nden personelin bir ihmali sonucu bütün akıl hastaları kaçar. Elazığ'ın cadde ve sokaklarına dağılırlar. Toplamda dört yüz yirmi üç akıl hastası kaçmıştır. Mülki makamlar panikler, başhekime koşup "Doktor bey ne yapalım?" diye sorarlar. O zamanın ünlü doktoru Muhtemet Bey hastanenin başhekimidir. "Bana bir düdük verin ve arkama yapışarak gelin" der. Doktor önde, birkaç personeli arkada trencilik oynayarak bütün Elazığ çuf çuf nidalarıyla dolaşırlar. Başhekimin tahmini tutmuştur. Bütün akıl hastaları bu kuyruğa girer, vagon olurlar. Muhtemet Bey yönünü hastaneye çevirince tüm akıl hastaları hastaneye geri dönmüş olur. Sorun çözüldüğü için mülki makamlar ve doktorlar. Trencilik oynayıp hastaneye döndükleri için de akıl hastaları hallerinden memnundur. Ancak esas sorun akşam yoklama yapıldığı zaman ortaya çıkar. Hastaneye trencilik oynayarak gelenlerin sayısı altı yüz on ikidir.